Bayanlar beyler, bugün sizlere Logitech MX Mini for Mac klavyesini sunacağım. Ben hem Windows hem Mac kullanıcısıyım. Onun için bunu satın aldım. Apple cihazlarıyla uyumlu bir mekanik klavyedir. İşte dikkat çeken özellikleri ve önemli bilgileri. Birincisi, Apple ekosistemi için tasarlandı. macOS, iOS ve iPadOS ile tam uyumludur. Apple'ın düzenine uygun macOS tuş dizilimlerine sahiptir. Bluetooth üzerinden aynı anda 3 farklı Apple cihazına bağlanabiliyor. Yani aynı anda 3 farklı Apple cihazı, burası çok önemli ve kolayca geçiş yapabiliyor. İkincisi, mekanik anahtar seçenekleri. Klavye Tactile Quiet, yani sessiz dokunsal anahtarlarla gelir. Bu da daha sessiz bir yazma deneyimi sunar. Yazarken mekanik klavyelerin verdiği hissi sevenler için idealdir. Üçüncüsü, kompakt ve taşınabilir tasarım. Mini boyutları masanızda daha fazla alan bırakır ve taşınabilirliği muazzamdır. Sayısal tuş takımı bulunmaz. Gördüğünüz gibi zaten minimalist bir yapıya sahiptir. Dördüncüsü, arka aydınlatması çok harika. Ortam ışığına göre otomatik olarak ayarlanan akıllı arka aydınlatmaya sahiptir. Işıkları kapattığınız zaman anında yanıyor. Karartılmış ortamlarda kolay yazım sağlıyor. Beşincisi, uzun ömürlü pile sahiptir. Tam dolu şarj ile yaklaşık 15 güne kadar kullanım sunuyor. Aydınlatma kapalıyken 10 aya kadar pil ömrü sunuyor. USB tip C ile hızlı ve kolay şarj imkanı sunuyor. Altıncısı, dayanıklı ve premium yapı. Gerçekten çok dayanıklı, çok premium his veriyor elinize aldığınız zaman. Tarttım, 600 gram civarında geliyor. Apple'ın minimalist estetiğine uyacak şekilde tasarlanmıştır. Yedincisi, Logitech Option yazılım desteğiyle klavyenin tuşlarını özelleştirmek, cihazlar arasında geçiş yapmak ve fazlası için kolaylık sağlıyor. Kimler için uygun? Apple cihazlarıyla sık çalışan kullanıcılar, mekanik klavye hissini isteyen ama sessiz bir deneyim arayan profesyoneller, minimalist ve taşınabilir tasarım isteyenler için. Eğer bir Apple ekosistemindeyseniz ve mekanik klavyelerin hissini seviyorsanız bu klavye sizin için, kesinlikle tavsiye ederim yani. Fiyatı 100 euro ile 150 euro arasında değişiyor. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.